A yüz bir internet sitesinde Aralık iki bin yirmi dönemine ait çeyizlik ürünleri farklı kategorilerde sizler için derledim. Buyurun birlikte teker teker bakalım. Arkadaşlar bu ürünler tahmin ya da gelebilir tarzında değil, resmi internet sitesinde yer alan ürünler. Sizler de siteden video açıklamasındaki linke tıklayıp bakabilirsiniz. Arzum'dan mini fırın üç yüz kırk dokuz T L, Samsung'dan da yirmi üç litrelik mikrodalga fırın var. Onun da fiyatı beş yüz yetmiş dokuz T L. S E G markasından altmış beş S T F serisi turbo fırın bin iki yüz kırk dokuz lira. Zaten bu ürünlerin birçoğunu kataloglarda gördünüz. Eğer katalogda kaçırdıysanız internetten telafi yapabilirsiniz. S E G'den A Plus No Frost buzdolabı iki bin dört yüz doksan dokuz lira. S E G'den bir diğer buzdolabı biraz daha büyük hacimli iki bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Bir de Regal'in A Plus Plus altı yüz kırk litrelik devasa bir buzdolabı var, dört bin dört yüz yetmiş dokuz lira. Kiwi'den elektrikli cezve kahverengi bej rengi arasında otuz dokuz doksan beş. Kiwi'den su ısıtıcı bir nokta sekiz litre hacminde kırk beş T L. Aprilla saç düzleştirici kırk dokuz doksan beş. Kiwi'den elde dikiş makinesi de yine aynı fiyat kırk dokuz doksan beş. Aprilla saç maşası elli dokuz doksan beş. Bu videoda beğendiğiniz ürünler varsa açıklamadaki linke tıklayıp satın alabilirsiniz. Diğer birçok ürünü de A yüz bir'in kendi internet sitesinde bulabilirsiniz. Kiwi el mikseri altmış dokuz doksan beş. Aprilla'dan yağ analizli dijital banyo baskülü, o da altmış dokuz doksan beş. Aprilla saç kurutma makinesi yetmiş dokuz doksan beş, difüzör başlığı da yanında hediyesi. Çeyizlik alışverişi için birçok ürün var. Videoyu atlamadan izlerseniz listelerinizdeki eksikleri tamamlayabilirsiniz. Kiwi çubuk el blender yetmiş dokuz doksan beş. Aprilla'dan şarjlı epilatör seksen dokuz doksan beş. Kiwi yoğurt makinesi içine beş altı tane böyle küçük kavanozlar alıyor, yüz yirmi dokuz T L. Electrolux'ten Perfect Motion buharlı seyahat ütüsü yüz otuz beş lira. Mesela bu ürün kataloglarda hiç görünen bir ürün değil ama internet alışverişinde var. Çeyizlik içinde gerçekten işe yarar. El dik süpürge yüz elli dokuz T L. Kiwi'nin portatif dikey ütüsü yüz elli dokuz lira, yine aynı fiyat. Schafer'dan vakum dik süpürge yüz altmış dokuz T L. Aynı zamanda o uç kısmı çıkıyor. E, mobil olarak da böyle kablolu ama süpürebilirsiniz mutfağınızı. Kiwi'den çay makinesi bir nokta sekiz litre alt hacmi, üstü de yaklaşık bir litre yüz altmış dokuz lira. Arzum Starry el blender seti de yüz yetmiş dokuz T L. Schafer'dan Tost Keyfi tost makinesi yüz doksan dokuz lira. Farklı pişirme özellikleri var. Aynı zamanda ızgara özelliği de mevcut.
Arzum blender seti ama bu multi blender gibi böyle büyük profesyonel bir set iki yüz altmış dokuz T L. Phantom sekiz yüz elli watt toz torbası süpürge üç yüz doksan dokuz lira. Buhar istasyonlu ütü Johnson Johnson marka dört yüz kırk dokuz lira. Bu markayı da ilk kez görüyorum ben. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız dört yüz elli bin kişilik dev ailemize sizler de katılırsınız. Katlanabilir stand mikser Kiwi'den dört yüz kırk dokuz T L. Singer'in dikiş makinesi beş yüz doksan dokuz lira. Bu da çok yorumlarda istenen ürünlerdi. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına lütfen yazın. Ariete Steam Mop Non-Stop on özellik bir arada altı yüz kırk dokuz lira buharlı mop. Bu da Polti Mopi White kablosuz buharlı paspas bin doksan dokuz T L. Eufy Anchor RoboVac robot süpürge bin yedi yüz doksan dokuz T L, cep telefonundan da kontrol edebiliyorsunuz. Bluetooth özelliği de var. E, değişik teknolojik bir ürün. Next New Wave Mini Full H D uydu alıcı doksan dokuz doksan beş. Samsung kırk inçlik Full H D T V iki bin iki yüz doksan dokuz lira, yüz iki santim ekran genişliği var. Büyük bir televizyon. Bu ondan da büyük bir televizyon. High Level'ın kırk üç inçlik uydu alıcılı Android L E D T V'si iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Eğer bu da var Toshiba'dan iki bin yedi yüz doksan dokuz liraya yüz sekiz santim ekran genişliği, ücretsiz montaj özelliği de var, imkanı da var. V I P Home ahşap fener ikili kırk dokuz doksan beş. V I P Home ahşap çiçeklik de var seksen dokuz doksan beşe. Bu ürünler demonte ürünler ama kurması gayet basit. V I P Home'dan ahşap beyaz fener üçlü doksan dokuz doksan beş, küçükten büyüğe doğru. İçinde gerçekten böyle süslü mumlar güzel durur. Pamuklu T V battaniyesi on dokuz doksan beş, tek kişilik bu. Tek kişilik çok amaçlı örtü yirmi dokuz doksan beş. Pamuklu tek kişilik battaniye de otuz iki doksan beş. Pamuklu çift kişilik battaniye ise otuz yedi elli, yüz seksen iki yüz yirmi santim ebatlarında. A yüz bir market aktüel ürünlerinde halı örtüsü dört metrekarelik kırk dokuz doksan beş. Dijital baskılı kadife yatak örtüsü gri renkli doksan dokuz doksan beş. Bu da arkadaşlar yine kadife yatak örtüsü seksen dokuz doksan beş. Kadife yatak örtüsü pembe renkli seksen dokuz doksan beş. Metal raf dört katlı yirmi dört doksan beş, özellikle böyle sebze meyveler için gerçekten güzel bir ürün. Ayakkabılık Sinbo'dan çubuklu ahşap ayakkabılık otuz dört doksan beş. Bu zaten A yüz bir aktüel kataloglarının demirbaşları gibi böyle ayda bir iki kez kesin getiriyorlar. Dieni Zigon sehpa üçlü seksen dokuz doksan beş fiyatı. Sinbo'dan ahşap ayakkabılık minderli şekilde yüz dokuz doksan beş, minderli olanlar biraz daha pahalı.
A yüz bir nokta com internet alışverişinde Sinbo plastik çekmeceli dörtlü ahşap raf yüz on dokuz doksan beş. Bazen yorumlarda sıkça yazıyorsunuz bu ürünler ne zaman geliyor A yüz bire diye. Arkadaşlar bunlar internet alışverişi ürünleri, çeyizlik ürünler. Siteye tıklayıp sipariş verip alabilirsiniz. Katlanabilir yaylı yatak yüz yetmiş dokuz T L. Relax koltuk kırmızı renkli üç yüz kırk dokuz lira. Kütahya Bon porselen yemek takımı seksen dört parça bin doksan dokuz T L. Bir diğer Kütahya Bon porselen yemek takımı, bunda da farklı bir çiçek deseni var, seksen dört parça, fiyatı aynı bin doksan dokuz T L. Güral Porselen'in yemek takımını birçoğunuz hatırlıyorsunuzdur zaten, A yüz bir kataloglarında geliyor. yüz doksan dokuz doksan beş güzel bir mavi deseni var. Tabak kenarları böyle fırfırlı. Has Cevher'den düdüklü tencere seti. Büyük olan yedi litre, küçük olan üç buçuk litre, yüz otuz dokuz doksan beş. Bence tam bir çeyizlik ürün yani kaçırılmaması gereken. Has Cevher'in bir de çelik tencere seti var. altı parça. Küçük tencereler bunlar. on dört, on altı, on sekiz santim yüz otuz beş T L. Aksu Yenidem çelik çaydanlık yüz yirmi dokuz lira. Ametist döküm tencere yirmi dört santim genişliğinde böyle hafif köşeli gibi farklı bir ürün yüz yirmi dokuz lira. Keramika dantel desenli on dokuz parça kahvaltı seti, bu iki hafta önce gelmişti. Farklı bir deseni daha da vardı, doksan dokuz doksan beş. Akdeniz ametist döküm wok tava yirmi sekiz santim genişliğinde yetmiş dokuz doksan beş. Has Cevher'den düdüklü tencere yetmiş dokuz doksan beş. Granit tencere Has Cevher'in Lotus serisi hatırlarsanız yetmiş dokuz doksan beşe. Bir de Papilla karnıyarık tenceresi var, yeşil renkli yirmi altı santim genişliğinde yetmiş beş T L. Has Cevher ezme granit karnıyarık tenceresi de yetmiş beş lira yine aynı fiyat. Porselen kahve fincan takımı altılı yuvarlak desenli elli dokuz doksan beş. Paşabahçe borcam çeyiz seti tam bir çeyizlik aslında elli dokuz doksan beş, ihtiyacınız olan borcamın her çeşidi var. Papilla tavası yirmi altı santimlik kırk beş T L. Paşabahçe oval kapaklı tencerede otuz beş lira, yaklaşık üç litre. Tekli has cevher çelik tava otuz dokuz doksan beş, güzel bir fiyat. Kent altılı sosluk yirmi dört doksan beş, gerçekten isterseniz böyle küçük kahvaltılıklar da koyabilirsiniz. Free Cook banyo seti beşli, beyaz renkli ve ahşap desen detayı var yetmiş dokuz doksan beş. Silk Blue'dan hanımefendiler için Wellsoft sabahlık kırk dört doksan beş. Bayan kısa kol pijama yirmi dokuz doksan beş. Erkekler için de yine lacivert kısa kol pijama takımı aynı fiyat. Ve son ürün Marie Claire bayan kısa sabahlık krem renkli yirmi dokuz doksan beşte bunun fiyatı.